Yeah. Gece yine puslu, sokak lambası sönük. Kafamdaki düşünceler hepsi sana dönük. Elimde telefon, eski mesajlara bakıyorum. Gülümsüyorum ama içten içe kanıyorum. Hatırla o yazı, sahildeki bankı. Zaman ne çabuk aktı. Sanki dün gibi güneş batarken omuzumda başın. Sanki durmuştu dünyanın bütün telaşı. O anı dondurmak mümkün olsa keşke. Şimdi o anı yaşıyorum sadece keşke ile. Bu şehir sensiz buz gibi ve anlamsız. Yürüdüğüm yollar hepsi farksız. Soluk bir fotoğraf, elimde kalan bütün o anılar. Hepsi mi yalan değildi biliyorum ama şimdi çok uzak. Bu hüzün kalbime kurulmuş bir tuzak. Soluk bir fotoğraf, aklımda o an. Seni sevmek miydi asıl büyük hata? Cevap yok, sadece sessizlik ve duman. Kaybolup gidiyorum yavaş yavaş. Daha da derinleşen bir ton. Dışarıda yağmur ritim tutuyor camda. Senin hayalin odamın tam ortasında. Kulaklıkta o parça bizim şarkımızdı hani. Nasıl oldu da ayrı kaldı falımız? Belki de böylesi en hayırlısıydı. Ama bu kalp bu acıya çok acemiydi. Gözlerimi kapatsam sen yine oradasın. En derin yaram, en tatlı sızımsın. Yarına uyanmak, yine bir sebep aramak. Sensiz bir güne yeniden başlamak zor geliyor artık bu yükü taşımak. Sanki kaderim hep hüzne bulaşmak. Soluk bir fotoğraf, elimde kalan bütün o anılar. Hepsi mi yalan değildi biliyorum ama şimdi çok uzak. Bu hüzün kalbime kurulmuş bir tuzak. Soluk bir fotoğraf, aklımda o an. Seni sevmek miydi asıl büyük hata? Cevap yok, sadece sessizlik ve duman. Kaybolup gidiyorum yavaş yavaş. Kaybolup gidiyorum yavaş yavaş. Sadece sessizlik ve duman. Kaybolup gidiyorum yavaş yavaş. Sadece sessizlik ve duman.